Birimimizde 2 adet temel eğitim sınıfı, çok amaçlı atölye sınıfı, bireysel eğitim sınıfı ve değerler eğitimi sınıfımız bulunmaktadır. Temel eğitimi sınıfımızın amacı müfredata uygun olarak çocuklarımızın öğrenme seviyesini üst düzeye çıkararak ilkokula hazır bulunuşluğunu sağlamayı amaçlamaktadır. Çok amaçlı atölye sınıfı, bireysel eğitim sınıfı ve değerler eğitimi sınıflarımızın ortak amacı her çocuğun yeteneklerinin farkına varmasını, kendine yetebilmesini ve eğlenerek öğrenmesini hedeflemektedir.
Burası Şeyh Zayed Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'ne bağlı koruma ve bakım altında bulunan 0-2 yaş arası bebeklerimizin kaldığı bebek evi birimi. Burada çocuklarımızın sağlık takipleri uzman doktor ve hemşireler tarafından yapıldıktan sonra ayına uygun odalara yerleştirilip bakım personelleri tarafından öz bakımları yapılmaktadır. Ayrıca bebeklerimizin tüm gelişim takipleri ayına uygun periyotlar halinde değerlendirilerek gelişim düzeyleri belirlenmektedir. Burada çocuklarımızın öz bakımları ile ilgilenen bakım personellerimiz ile birlikte çocuklarımızın doğum günlerini kutluyoruz. Çocuklarımızla doğa etkinlikleri, havuz etkinlikleri ve oyun odasında gelişimlerine uygun etkinlikler yapıyoruz.
Kuruluşumuzda 7-12 yaş çocuklarımıza rutin sağlık kontrolleri yapılmaktadır. Bu sağlık kontrollerinin akabinde kronik hastalığı olan çocuklarımızın devamında sağlanacak hastane kontrolleri kuruluşumuz hemşiresi ve tıbbi sekreterleri tarafından düzenli periyotlarla yapılmaktadır. Aynı zamanda birimimizde laboratuvar hizmeti ve diş hekimi hizmeti de mevcuttur. Hiçbir kronik hastalığı olmayan çocuklar bile olsa belirli aralıklarla bu çocuklarımızın taramalarını yapmaktayız.
Sosyal servis olarak çocukların kuruluşumuza kabul edildiği günden itibaren çocuğun üstün yararı doğrultusunda mesleki çalışmalar yürütmekteyiz. Çocukların psikososyal gelişimlerini desteklemek amacıyla psikolog, sosyal çalışmacı, öğretmen, çocuk gelişimcisi gibi farklı disiplinlerin bir arada çalıştığı birimimizde her çocuğun öncelikli olarak aile odaklı hizmet modellerinden yararlandırılması hedeflenmektedir. Çocuklarımızın ailelerinin yanında yaşadıkları olumsuz durumların neden olduğu travmaları en kısa sürede rehabilite etmek amacıyla grup çalışmaları, sosyal aktiviteler düzenleyerek sürecin çocuk için en az zararla geçirilmesini sağlamaya çalışmakta ve çocukların aileleriyle ilişkilerinin sürdürülebilmesi, ailenin genel refah düzeyini ve sosyal işlevselliğini artırmaya yönelik çalışmalar yürütmekteyiz.
Kuruluşumuzda kalan çocukların bakım hizmetleri bu evlerde verilmektedir. Grup evlerinde bakım ve temizlik personeli, gruptan sorumlu sosyal servis grup sorumlusu çalışmaktadır. Grup evlerinde çocukların yaş gruplarına göre yerleştirilmektedir. Çocukların sağlık takipleri hemşireler tarafından takip edilmektedir. Çocukların gelişimini desteklerken Eğitim Gelişim Akademisi ile birlikte koordineli olarak çalışmaktayız.
Külliyemizde resim atölyesi, el sanatları, geri dönüşüm atölyesi ve değerler dersinin olduğu bölümler bulunmaktadır.
Burada çocuklarımızın sosyolojik olarak sosyal gelişimlerini tamamlamayı amaçlamaktayız. Bunun yanı sıra külliyemiz içerisinde robotik kodlama ve oyun terapisi odalarımız bulunmaktadır. Oyun terapisi odalarımızda çocukların yaşadıkları travmaları, olumsuz travmaları özellikle olumluya çevirmeyi amaçlamaktayız. Ve çocuk merkezli oyun terapisi yapılmaktadır külliyemizde. Değerler eğitim dersimizde de temel amaçlı çocuğun sosyal ortama uyum sağlayabilmesi için bireysel ve sosyal olarak temel eğitim dersleri verilmektedir. Robotik kodlamada da günümüzdeki yazılım güncellemelerin çocukların seviyelerine uygun olarak çalışmalar yapılmaktadır, eğitimler verilmektedir. Bunun yanında el sanatları dersimiz de vardır. Ahşap çalışmalar yapılmaktadır.
Burada çocuklarımız kuruluş öğretmenleri tarafından okul sonrası desteklenmektedirler. Birimimizde okuma yazma ve temel eğitim sınıfları var. Özellikle ileri yaşlarda olmalarına rağmen kuruluşumuza gelmeden önce eğitim öğretimleri ihmal edilmiş, okuma yazma bilmeyen, okul hazır bulunuşluğu olmayan, normal gelişim gösteren akranlarından geride kalmış çocuklarımız bu birimimizde birebir veya grup dersleriyle desteklenmektedir. Ayrıca birimimizde bir bireysel eğitim sınıfı var. Kuruluşumuz çocuk gelişimcisi çocuklarımıza birebir özel eğitim seansları vermektedir. Ayrıca birimimizde bilim sınıfında çocuklarımıza bilim alanında çalışmalar yapabileceklerine ilişkin güven kazandırma amaçlı çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Birimimiz bahçesinde çocuklarımızın duysal becerilerini artırmak ve çevre farkındalığı oluşturmak amaçlı botanik uygulamaları da yapılmaktadır.
Spor birimi olarak çocukların okuldan geldikten sonraki stresini, o yorgunluğunu atmaları noktasında burada beden eğitimi dersleri ve sportif faaliyetler yürütmekteyiz. Buradaki şu anda bulunduğumuz alanda atletizm dersi, Survivor parkuru, şu an arkada çocuklarımız Survivor parkurunda oynamaktalar. Aynı zamanda kuruluşumuza bağlı kapalı bir spor salonumuz var. Orada da voleybol dersleri. Aynı zamanda aşağı tarafta bir halı sahamız var. Çocuklarımızla futbol oynamaktayız. Bu branşlarda çocuklarımızın iyi bir birey, sağlıklı bir birey, geleceğe daha pozitif bakabilecek çocuklar yetiştirme noktasında spor olarak çocuklarımıza destek vermekteyiz.